Memur Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu, bu havada da mı çalışıyorsunuz?
Türkiye'de en ağır, en zor şartlar içerisinde e, görev yapan kurumların başında kurumumuz P T T gelmektedir. P T T çalışanları normal günde de, bardaktan boşanırcasına yağmur yağdığı günde de, fırtınaların koptuğu günde de, böylesine bir metre kar olduğu günde de sırtındaki yirmi kilogramlık çantasıyla yedi saat yol yürüyerek bir günde yirmi beş kilometreye yakın yol yapmak zorunda ve çantasındaki bütün gönderileri aynı günde teslim etmek zorundadır. Tabii ki bu görevi ifa ederken çok zor şartlar altında çalışmaktayız. Ee, çok ayakta kaldığımızdan dolayı bacaklarımız varis olmakta. Yine bu ıslanan ayaklarımızdan dolayı romatizmaya yakalanmaktayız. Sırtımızdaki çantanın ağırlığından dolayı bel fıtığı, boyun fıtığı gibi birçok meslek hastalıklarına yakalanmaktayız. Bizler yıpranma hakkını talep ettik ama e, maalesef milletvekillerimiz bize duyarsız kaldılar. Vücudumuzu fazla yıpratmama adına ben e, bu kıyafeti geliştirdim. Bu kıyafetin ismi Belasavar'dır. Bu kıyafeti tanıtmak istiyorum sizlere. Bu şapka diyelim ki tepenizden bir şeyler düştüğü zaman veya kafanıza insanlar bir şeyler attığı zaman tamamen bu belaları savar. Örnek veriyorum, çatı altında geziyorsunuz. Diyelim ki kafanıza kiremit düşebilir. Kiremit savar. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar saksı atabilir. Saksı savar. Diyelim ki terlik atabilirler. Terlik savar. Yine ona keza su dökebilirler. Su savardır. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar diyelim ki kurşun sıksa bile e, kurşun savar. Geçirmediği için kurşun savar özelliği vardır. Yine sopayla vurmaya çalışanlar olduğu zaman sopa savar, dayak savardır. Yine ayağımdaki zincirler vardır. Bu da buzda kaymamızı engeller. Buz savardır. Yine şu görmüş olduğunuz cihazımız e, köpek savardır. Diyelim ki yabani köpekler falan saldırdığında bunu köpeğe tuttuğunuz takdirde e, köpekleri savmaktadır. Bence en, biz sayın milletvekillerimize otuz senedir postacılara yıpranma hakkı verilmeli diye bas bas bağırdığımızda sayın milletvekillerimiz ağzımıza bir parmak bal çalarak, emziği de tutturarak bizleri uyutmaktadırlar. otuz senedir biz artık bu kandırılmaktan bıktık. Bizlere vermedikleri yıpranma haklarını kendilerine çıkardılar. Bizlerden çok ağır şartlar altında çalışıyorlarmış. Ben de e, sayın milletvekillerimize, çok yıpranan sayın milletvekillerimize bu kıyafetleri hediye olarak meclise göndereceğim. Sayın milletvekillerimiz fazla yıpramasınlar. Bu gariban guraba insanlar olarak da bizler sayın milletvekillerimize hakkımızı helal etmiyoruz. Öbür dünyada da olsa yakalarından da yapışacağım.